Beyaz Ejderha ve Küçük Kız.
Bir zamanlar çok uzak bir ülkede küçük bir kız yaşardı. Adı Leyla idi. Leyla çok akıllı, meraklı ve cesurdu. Bir gün ormana gitti ve orada bir ağacın altında uyuyan bir ejderha gördü. Leyla ejderhayı çok sevimli buldu ve ona yaklaşmak istedi. Ama ejderha uyanınca Leyla çok korktu ve kaçmaya başladı. Ejderha ise Leyla'nın arkadaş olmak istediğini anladı ve onu takip etti. Leyla eve geldiğinde ejderha da peşinden geldi. Leyla'nın annesi ejderhayı görünce çok şaşırdı ve kızdı. "Bu ne biçim hayvan? Hemen onu buradan götür," dedi. Leyla annesine ejderhanın zararsız olduğunu ve onunla arkadaş olmak istediğini söyledi. Ama annesi dinlemedi ve ejderhayı kovdu. Leyla çok üzüldü ve ejderhayı aramaya çıktı. Ormana gitti ve ejderhayı ağacın altında yine uyurken buldu. Leyla ejderhanın yanına gitti ve ona sarıldı. Ejderha da Leyla'yı sevdiğini gösterdi ve ona gülümsedi. Leyla ejderhayı eve götürmek istedi ama ejderha başını salladı.
Ben ormana aitim, sen de eve ama seninle arkadaş olmak isterim. Her gün buraya gelirsen ben de seni beklerim.
Dedi. Leyla ejderhanın sözünü kabul etti ve her gün ormana gidip onunla oynamaya başladı. Leyla ve ejderha çok mutlu oldular ve birlikte birçok macera yaşadılar. Böylece Leyla'nın ormanda bir ejderha ile arkadaş olduğu bir sır oldu. Ama bu sır onların dostluğunu hiç etkilemedi. Onlar hep birlikte güldüler, eğlendiler ve öğrendiler. Ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar.